Şimdi sırada çatı çizimimiz var. Şöyle çatıya geldik. Çatıyı şuradan değil de aslında şuradan çizsek daha iyi olur. Çünkü daha yapı aksını falan koyacağız. Burada bütün ortak nesnelerin ortak, yani kat içindeki bütün nesneler, yani merdiven ve asansör boşluğunun görüldüğü yer burada daha net. Buradan çizmek daha iyi olur. Öncelikle çatı çizerken ilk önceliğimiz kat sınırını çizmek. Şöyle getirdim. Sıradaki işlemimiz ise şurada bir çatı alanının altındaki menüleri bir açalım. Çatı alanı bütün çatının oturduğu temel alan. Önce bunu çizelim. Çizerken anlatalım. Öyle daha iyi olur. Şimdi şöyle geldim. Şunun yüksekliği kaçmış? Burada hep 17 diyor. 17, 17, 17. Yani bizim çatımız hep 17 kotuna oturmuş. 17'ye tıkladım. Şöyle yakalama modunda açtım. Şöyle bakıyorum. Genelde çizgilerin bitiştiği yerden çizerseniz çizgileri de bağlamak daha rahat olur. Şuradan başladım. Şöyle. Şöyle herhangi bir çıkıntı yoksa devam ediyorum. Şöyle devam ettim. Şöyle bıraktım. Zaten ilk noktanın yanına geldiğimizde sağ tıkla bitti. Şu an bu böyle bitti. Sırada bu çatı alanından bir tane çiziyoruz. Bir tane çizmemiz yeterli. Sırada çatı çizgisi var. Bunu çizelim. Şöyle aldım. Size bir çatı çizgileriyle ilgili bir kolaylık göstereceğim. Öncelikle şu aradaki düz mahya çizgileri önce bir çizelim tek tek. Mesela en üst bu olmalı herhalde. Şöyle bakıyorum 19.84. Evet, en yüksek burası var. Burası kaçmış? 19.84. Hemen çiziyoruz. 19.84. Şöyle bir attık. Sırada neresi var? Şurası var. Şuraya bakalım. 19.28. Hemen sağ tık yaptık. Gelir zaten. 19.28. Yine sağ tık yaptım. Şurası büyük ihtimal burası da aynı ama tekrardan bakalım. 19.28.
Şöyle bıraktım. Şimdi bu bize ne sağlayacak? Şu referans katmanlarını aç kapat dediğimizde elimizde şu şekilde bir çizdiğimiz nesneler şu şekilde bir çizim elde ettik. Şunu tekrar açalım. Şu an biz ne görüyoruz? Bütün yüzeyler şu 1, 2, 3 tane çizdiğimiz yüzeylerle kesişiyor. Şunu tekrardan açtım. Çatı çizgisini tekrardan seçtim. Ve şuraya herhangi bir kod bilgisi girmeme gerek yok. Eğer çatı alanının köşesinden herhangi bir üstte çizdiğim şu mahya çizgilerini kodlu verdiğim için boş bıraktığımda bunlardan herhangi birinin kodunu otomatik olarak alır. Mesela şöyle geldim. 1 bitti. Mesela nesne özelliklerinden bakalım. 19 280, 19'a 840. Yani otomatik olarak alıyor. Ondan sonra şöyle devam edelim. Şöyle başka ne birleşiyor? Şöyle çatı çizgisini aldım. Şöyle birleştirdim. Şöyle birleştirdim. Şöyle. Kodlarını otomatik aldığı için herhangi bir çizim sıkıntısı olmuyor. Kod girme, onlarla uğraşmıyoruz. Şöyle bıraktım. Bakalım çizmediğimiz ne var? Sadece iki tane baca kalmış. İlk iki nesne çizimi böyle. Detay alanı ise burada eğer parapet duvarlar varsa, bacalar varsa bunlar çatı detay alanıyla çiziliyor. Mesela burada iki tane havalandırma bacası varmış. Hatta bir tane enerji bacası, bir tane de haber bacası varmış. Bakalım bunlar çatının yüzeyinden dışarı çıkıyor mu? Şöyle bakalım. Çatının dışına çıkmıyorlar. Bunları çizmeye gerek yok. Çatı dışında bir şurada da görünmüyor zaten. Burada da görünmediği için bunları çizmeye gerek yok. Şimdi sırada çatı eklenti alanı var. Bu çatı eklenti alanında gerekli duyulması durumunda hani çatıların üzerinde mini bir çatı yükselir ya böyle. Çatı üstünde çatı gibi. Mesela şurası çatı yüzeyleri vardır. Şurada bir tekrar da bir çatı katı vardır. Çatı katının üstüne oturan küçük çatı. Onu çizmek için kullanılır.
Yani çok nadir gelen bir çizim. Denk gelirse ya da onunla ilgili bir proje gelirse onunla ilgili de şey yaparız, çizim yaparız. Sıradaki ise yüzey oluştur. Biz artık ne yaptık? Çatı alanımızı çizdik. Çatı çizgilerimizi çizdik. Çatı detay alanı herhangi bir baca çıkıntısı ya da parapet duvar görmediğimiz için onları çizmedik. Eklentiyi de yani farklı çatı üzerinde bir çatı olmadığı için onu da çizmedik. Sıradaki işlem de çatı yüzeyi oluşturma. Buna da tıkladım. Bu bizim çatımızı küçük üçgen alanlara böldü. Şu an oluşan çatıyı görmek için de çatı 3 boyutlu görünüme tıkladım. Şu an oluşturduğumuz çatı bu şekilde. Sadece şurada tek bir fazlalık var. O çatı düzenlemeyi de şimdi göstereyim. O da hangisi? Şu. Normal. Şuradan sile geldim. Tıkladım. Şu nesne. Bunu sildim. Tekrardan gösteriyorum. Ve şu anda çatımız hazır. Bir çatı çizimi eğer fazlalık ya da fazla üçgenleme olursa, fazla üçgenleme olma durumunda da sadece böyle basit bir silme hareketiyle çatımız düzenlenebiliyor. Şimdilik çatı çizimimiz bu kadar.